Evet, Milli Mücadele döneminde Batı Cephesi Test 8 soru 1. Burada tabi Londra Konferansı ile ilgili süreçler verilmiş ve demiş ki buna göre İtilaf Devletleri Konferansı'nı düzenlemekle hangilerini amaçladığı söylenebilir. Yunan ordusu 1. Dünya Savaşı'nda ağır bir yenilgi almış. Kaybettiği askerleri harcadığı cephane ve enerji tazelemesi için zamana ihtiyaç vardı. Tabi zor durumda olan Yunan ordusuna zaman kazandırma ifadesi okuduğum yer kanıtlıyor. Üçüncü öncülümüz bu nedenle doğrudur. İngiltere çözümü Londra Konferansı toplamakta buldu. Toplanan bir konferansa TBMM dolaylı yoldan çağrılacak. Katılım sağlamazlarsa barış yanlısı olmadıkları dünya kamuoyuna duyurulacak. Katılım sağlanan takdirde bu durum Yunanistan'ın çıkarına olacaktı. Asıl plan ise Sevr Antlaşması'nı TBMM'yi kabul ettirmekti. İtilaf Devletleri bu doğrultuda 21 Şubat'ta Londra Konferansı'nın düzenlenmesine karar verdiler. Anadolu'daki hedeflerine kısa yoldan ulaşmayı, Sevr Barış Antlaşması'nı imza atmaya çalıştıkları için tabii kısa yoldan Sevr'i imza atarak hedeflerine ulaşmayı istiyorlar. Bu nedenle birinci öncülümüz doğru. Zaten üçüncü öncül doğruydu. Türklerin barış yanlısı olmadığı propagandasını güçlendirmeyi, burada katılım sağlamazlarsa barış yanlısı olmadıklarını dünya kamuoyuna duyurulacak ifadesi kullanılmış. Bu da Türklerin barış yanlısı olmadığı propagandasını güçlendirmeye çalıştıklarını kanıtlar. Bu nedenle 1, 2 ve 3. öncülümüz doğru. İstanbul Hükümeti ile Büyük Millet Meclisi Hükümeti arasındaki rekabeti azaltmayı, bu işlerine gelmez. Zaten İstanbul Hükümeti İngiltere'nin güdümünde. Böyle bir şey söz konusu değil. Dördüncü öncülümüz yanlış. Bu nedenle 1, 2 ve 3. öncülümüz doğru olduğundan test 8 soru 1'in doğru cevabı C seçeneği 1, 2, 3 olacaktır. Evet, Londra Konferansı ile ilgili verilen gelişmelerden hareketle aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz demiş. Burada tabi İstanbul Hükümeti ile TBMM Hükümeti aynı anda çağrılmıştır. Tabi Tevfik Paşa kürsüye çıkıp demiş ki Türk milletinin gerçek temsilcisi TBMM hükümetine sözü bırakıyorum demiştir. Tevfik Paşa'nın bu çıkışı İtilaf devletlerinin iki tarafın arasında görüş ayrılığı yaratma isteğini ve planını engellemiştir ifadesi doğrudur. Mustafa Kemal milli mücadelenin haklı davasını duyurma amacındadır. Mustafa Kemal konferanstan bir sonuç çıkmayacağını biliyordu fakat misak-ı milli kararlarını anlatabilmek, Türkler barıştan yana değil propagandalarını sona erdirmek istiyor. Bu da Mustafa Kemal milli mücadelenin haklı davasını duyurma amacı taşıdığını gösteriyor bize. Konferansa katılım sağlayan TBMM'nin uluslararası alandaki varlığı güç kazanmıştır ifadesi doğrudur. Çünkü burada muhatap alınıyor. Çünkü yani hukuken İtilaf Devletleri tarafından tanındığı için uluslararası alandaki varlığı güç kazanmıştır diyebiliriz. İtilaf Devletleri TBMM'nin varlığını resmen kabul etmiştir ifadesi yanlıştır. TBMM'nin varlığını hukuken kabul etmişlerdir. Resmen kabul etmeleri için bir antlaşma imzalanması gerekiyor. Bu nedenle ikinci sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olacak. Evet, Milli Mücadele döneminde Batı Cephesi Test 8 soru 3. Burada Londra Konferansı'na hem İstanbul hükümeti davet edilmiş hem de TBMM hükümeti davet edilmiş. Verilen bilgilerden hareketle İtilaf Devletleri'nin her iki hükümeti konferansa çağırarak aşağıdakilerin hangisini amaçlamıştır Demişiz sorumuzda. Burada İtilaf devletlerinin tek bir amacı var. Her iki taraf arasında bir görüş ayrılığı yaratmak ve çıkarlarına kısa yoldan ulaşmak. Yani iki taraf arasında görüş ayrılığından yararlanmayı hedeflemişlerdir. İstanbul hükümetinin etkinliğini azaltmayı işlerine gelmez. Onun için yanlıştır. TBMM hükümetinin hukuki varlığını güçlendirmeyi, bu da işlerine gelmez. Tam tersi olacak. Anadolu'nun paylaşımı konusunda değişiklik yapmayı, zaten sürekli bir değişiklik söz konusu ama burada da hani verilen metinde de böyle bir durum söz konusu olmadığından 3. sorumuzun doğru cevabı ne olacaktır? İki taraf arasında görüş ayrılığından yararlanmayı ifadesi olacaktır. Evet, Londra Konferansı ile ilgili bir anekdot verilmiş burada. Ağabey Herbert The Times gazetesinde konferansın Sevr porselenini ille de parçalanması şart değildir diye yazıyordu. Üzerine yeni bir vernik vurulursa pekala kullanılacak hale gelebilir ifadesi kullanılmış. Bu da İtilaf Devletleri'nin ufak tavizler vererek Sevr Antlaşması'nı kabul ettirmeye çalıştığını ifadesini doğrular. Ancak böyle bir onarım fırsatı olmadı. Türkler konuşmalara Türkiye'nin Avrupa'da 1913'teki sınırlarının geri verilmesi isteğiyle başladılar. Türk hükümetinin misak-ı milli sınırına ulaşma konusunda kararlı olduğuna ifadesi söz konusu. Burada da tabi bunlar o derece aşırı istekler ki parçacığını kabul etmek Sevr Antlaşması'nı büsbütün parçalamak demek olurdu diye yazıyor. Yani Türklerin bunu kabul etmediği vurgulandığından B seçeneği de doğrudur. Diplomatik girişimler Anadolu'daki işgallere son vermeye çalışıldığına, tabi burada yine yapılan görüşmelerde bu öneriyi İtilaf Devletleri diplomatları gülümseyerek karşıladı. İşlerinde de birisi de gülünç bir şey diye mırıldanmıştı. Bundan başka İzmir'in boşaltılmasını, Boğazların yalnız Türk devletinde olmasını, yabancı kuvvetlerin İstanbul'dan çekilmesini istiyorlardı. Tabi Türklerin bu istekleri diplomatik girişimlerle Anadolu'daki işgallere son vermeye çalıştıklarını kanıtlar niteliktedir. Burada Boğazlar üzerinde kesin Türk hakimiyeti sağlandığına ifadesi yanlıştır. Boğazlar üzerinde kesin Türk hakimiyeti Montreux Boğazlar Sözleşmesi ile sağlanmıştır. Dolayısıyla dördüncü sorumuzun test 2 soru 4. cevabı ne olacaktır? D seçeneği olacak.